A K P'li Canikli, Millet İttifakı E Y T'lilerin maaşlarını ödemez. A K P'li Nurettin Canikli, iktidarın ekonomi performansını muhteşem olarak nitelendirdi. Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkan Yardımcısı Nurettin Canikli, sosyal medya hesabından ekonomiye dair uzun bir tweet serisi paylaştı. İktidarın ekonomik performansının muhteşem olduğunu iddia eden Canikli, Millet İttifakı'na dair ise çeşitli ithamlara bulundu. İktidarın ekonomideki başarısını üretim, istihdam ve bağımsız ekonomi olarak açıklayan Canikli, otuz bir nokta beş milyon çalışanı ve yüz kırk altılık sanayi kapasite kullanım oranı ile Türkiye ekonomisi hem üretmekte ve hem de kamu harcamalarının finansmanı için kaynak oluşturmaktadır, dedi. Muhteşem bir tablo. Türkiye'nin son yirmi bir yılda ortaya koyduğu büyüme ve istihdam performansı muhteşem bir tabloyu yansıtmaktadır, ifadesini kullanan Canikli, üretim ve istihdam artışını tetikleyen esas faktörün düşük faiz oranlarından dolayı yatırımlardaki artış olduğunu kaydetti. Yokluk, yoksulluk olmaz. Canikli şöyle devam etti. Faizler yüksekse yatırımlar azalır, üretim ve istihdam azalır, faizler düşükse yatırımlar artar, üretim ve istihdam artar. Böyle bir üretim ve istihdam tablosunun olduğu bir ekonomide açlık ve yokluk olmaz, yoksulluk ise en düşük seviyelere iner. Şu andaki ekonomik politikalar uygulandığı sürece üretim azalmaz, fabrikalar kapanmaz, işsizlik artmaz, fakirlik artmaz. Millet İttifakı E Y T'lilerin maaşlarını ödemez. A K P'li Canikli, Millet İttifakı'na dair ise şu iddialarda bulundu. Yedili Masa'nın ekonomik politikaları ise, yatırımlarda düşüşe neden olacağı için, üretimin azalmasına, fabrikaların kapanmasına, işsizliğin artmasına, fakirliğin artmasına neden olur. Yedili Masa'nın ekonomik programı çerçevesinde, yatırıma gidecek fonlar, yüksek faiz getirisi nedeniyle mevduata yönlendirileceği için yatırımlar azalacak ve bütçe gelirlerinde düşüş yaşanacaktır. Bunun sonucunda, Yedili Masa, E Y T'lilerin emekli maaşları ve diğer emeklilerin maaş artışlarını ödemeyecek, depremzedeler için yapılan harcamaları durduracak, depremzedeler için yapılan konut inşaatlarını durduracaktır.